Hey selam, ben Adal. Girişimi unutmuş ve yeni bir Granny videosu atmış durumdayım şu anda. En azından şu anda girişini yapıyorum. Gördüğünüz gibi bana yorumlar ve like'lar attınız. İlk videoya göre güzel bir izlenme ve like'tı. 20 dedim. Ama sizi mi kıracağım amına koy. O yüzden şu anda da hastayım zaten. 2 gün önce çekecektim aslında bu videoyu. Şu an çekmemin nedeni <coughs> anca yeni yeni düzelmeye başladı, geçmeye başladı hastalığım. Bir de tam girdim videoya bakacakken bir arkadaş da yorum yaptı, Reels adında tam olarak doğru okuduysam. O yüzden video geliyor işte, fazla zorlama ananı sik. Ha bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Tanır mısınız bilmiyorum ama Yurkup adında bir arkadaş var. 250 bin aboneli kendisi, zaten görüyorsunuz şu anda. Ben video attıktan 3 gün sonra filan Granny'e attı. Algoritma yine salladı arkadaş ünlü olduğu için. Ve önüme bir anda YouTube'da Granny videoları çıkmaya başladı. Eski Adal'ın oynadığı falan. Sonra yeni küçük YouTuber'lar, 50 binlikler falan Granny çekmeye başladılar. Algoritma bir anda sallandı ve ben bundan hiç yaranamadım. Yararlanamadım daha doğrusu. Bunu nasıl söyleme? Ben nasıl bir aptal olurum? O yüzden de yine benim izlenmem az kaldı falan. Şöyle videoyu da göstereyim size. Benimle de aynı kapağı kullanmış bu arada. Kesin benim videomu görüp çalmış arkadaş, yani onu destekleme. Granny videosu. <coughs> Ölüyorum. Evet, şu an Granny oynayacağım. Ve bunu iyice getireceğim. Çünkü 6 aydır falan. Çene kapar mısın? 6 aydır falan Granny oynamıyorum. 6 aydır oyun oynamıyorum. Ne? Yani 6 ay, niye 6 ay diyorum ya? Hastalık beyin hücrelerimi öldürmüş amına. Hugola'nın videosunu izledim. Hugola'nın da Granny videosu karşıma çıktı bu arada. Yurkup çok sağ ol algoritmayı salladığın için ama bana bir sik faydası olmadı. Gerçekten hiçbir faydası olmadı. Sikeceğim böyle işi, Granny videosu atıyorsun. Modası geçmiş bir oyun oynuyorsun. Ekran kaydını kapatıyordum ben. Ananı sikeyim dur. Modası geçmiş bir oyuna ne oldu hakkında video çekiyorsun. Hikaye babında oynamışsın işte bilmem ne. Sonra Yurkup adında bir tane çocuk çıkıyor. Videonu atıyor. Ondan sonra bir anda Granny tekrar popüler oluyor. Herkesin önüne oh haşa, ama benim videom hala 32 izlensin. Tabi teşekkür ederim ama. Gittim mi lan? Tek yemek istemiyorum. Nereye gideceksin? Sağa mı sola gidiyor.
Hiçbir şey düşürmeden buraları araştırmam gerekiyor. Şurada genelde fence oluyor. Şu anda o aşağı katta. Aynen. Buraya bir şey atayım ki. Düş. Tamam dur, ekran kaydedici full orada duruyor. Şurada dur. Tam yatağın orada duruyor. Elim ayağım titriyor yer basarken. Ve şu an mikrofonu elimi kapatıyorum. Şu an onu fark ettim. Ne oldu? Sopanı görüyorum. Piçe bak, çok kötü bir... Granny nerede biliyor musunuz? Aa! Aa! Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? O tabloyu yok etti. Abi yemin vallahi bak oradaki... Aa! Bir şey düşürdüm. Bir şey düşürdüm. Ne oluyor? Lan bu kadar korkmadım. Granny bana jumpscare atsa bu kadar korkmam. Oh, derin derin nefes alıyoruz. Terapiyi uyguluyoruz. Nerede şu anda çok? Arkamda değil mi böyle? Yaratık. Ay. İbretlik olsun diye atıyor sanki. Piçe bak. Adını sikeyim, niye bir anda durdun? Yatağın altına jumpscare atacaksın değil mi? Şu an bakmıyorum. Tam gidiyormuş. Oh, çok korktum. Yatağın altına jumpscare atacak diye. Git buradan. Rezil herif. Hiçbir şey devirmeden aşağı kata inmek istiyorum. Böyle açalım. Hugo'la biraz acemi bu arada oynarken. Aynen burada tüfek şeyi oluyor. Tüfek. Teddy. Tamam, bura boş. Buraya geliyor musun? Şu anda. Şu anda buraya geliyor musun? Bence gelmiyorsun. Korkmaktayım da. Şununla işimi bitirip attıktan sonra buraya gelip atacağım bu arada. Şey almam lazım. Tüfek parçası var ya. Şu ses yapacak. 4 dakika olmuş ya. Ben bu videonun neresini keseceğim? Uzun olacak bu video. Ne zaman Granny... Tamam. Kim? Nerede? Hani? Ne oldu abla? Hani kim? Biraz bekleyelim. Aa! Kim? Allah Allah. Tipini sikeyim. Buradayım. Burada.
Yaşlı ya, duymuyor. Amca! Ay senin kendi düşürüyor, kendi gidiyor. Alacak dur dur, çat bir tane daha koyacağım. Sonra hayır vallahi bilerek çat bir tane de, ne anlatıyorum ben? Biraz fazla Urcan izliyorum sanki. Nereden geliyor? Buradayım. Amına kodumun yaşlısı. Kapa bakayım kapıyı sen. Kapıyı kapa. Kapıyı kapa. Kapıyı kapa. Hala bekliyor. Allah, video uzuyor. Video uzuyor. Anlamıyor musun? Heh. Tamam. İki seçeneğim var. Ya buradan buraya koşup dolaba gireceğim ya da buraya. Ananı sikeyim, geliyor. Geliyor. Tamam, sen orada takıl. Şuraya atayım da. Tamam. Onu da düşür. Hadi onu da düşür. Ben de yukarı çıkıp tüfeki alayım. Tüfeki ne amına koyayım? Yalnız söylüyor söylüyor öyle kaldı. Tüfek parçasını alayım. Oha, kutulara o kadar sistematik. Hay doğru da neyse şimdi. Bir şey düşürdü galiba. Ben mi düşürdüm? Neredesin şu an? Hiçbir fikrim yok. Geri zekalı. <coughs> Ölüyorum. Neyse, bu iyileşmiş halim. Amına koyayım, saklanmıyorum ki. Kendin düşürüyorsun. Kendin konu. Aka, a, a. Kendi düşürüyor, kendi konuşuyor. Amına kodumun delisi ya. Hastayken sen değilsin birader. Neyse, bunu iki attık. Orospu çocuğu hala orada ya. Bu ne? He, bunu ben attım. Bir anda durup dururken geri dönersen senin ananı sikerim. Yes. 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 Şu anda çok mutluyum. Yes. Hayatımın en mutlu anı. Bunu düşürüp arabaya gireceğim. Hiç ellemeden açabiliyor muyuz? Evet, açabiliyormuşuz. Şimdi ben onu biraz... Ananı sikeyim ya. Biliyorum. Vallahi biliyorum ya. Ya elim ayağım kesildi. Vallahi bak. Oh, çok korktum. Oh. Gün birde bence bayağı ilerledik. Kapının bir anahtarını söktüm. Bir de tüfeğe yaklaştım. Of, yemin ederim çok korktum ya. Ah, elim ayağım kesildi. Hissettim biliyor musun? Geleceğini anladım. Vazoyu almış benim için. Çok sağ ol. Ha, vazo buradaymış, tamam. Tüfeğin ikinci parçasını bulmam lazım.
Tüfekle bu ipneyi, ay, üçüncü. Tüfekle bu ipneyi patlatabilirsem. Alt kata hiç inmedim. Sesi biraz fullesem mi? Tamam, ses full şu an. Nerede şu anda hiçbir fikrim yok. Ve ananı sikeyim. Siktim seni, siktim seni. Ah. Abi çok aptal bir yapay zeka. Nereden geldiğini de anlamıyorum. Şuradan aşağı dolanıp mı gitsem acaba? Bakın. Plan şu. Elime bir akü alıyorum. Gitsin de. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Elime akü alıyorum. Buraya geliyorum. Kapıyı kapatıyorum tabii, iki kapıyı da. Buraya akü atıyorum. Koşarak ananı sikeyim ya. Of of, korkutma artık. Sonra buradan geliyorum. Şöyle aşağı iniyorum. Aşağı katta sola dönüyorum direkt. Sonra tüfek parçasını buluyorum. Ananı ya abi, buradan neden abi, neden beklersin burada ya?